Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün sizlerle redoks soru çözümleri yapmaya devam edeceğim. Birinci sorumuza başlayalım. Umarım hazırsınızdır. Bir tepkime kabında aşağıdaki tepkime gerçekleşiyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bu tepkime kabına baktığım zaman e, alüminyum sıfırdan alüminyum artı üçe yükseltgenmiş değil mi? Yükseltgendi. Nikel e, sıfıra indirgendi. Peki e, şıklara bakıyorum. Elektron veren madde alüminyumdur. Şimdi alüminyum sıfırdan artı üçe yükseltgenmesi için ne yapması lazım? Alüminyum katı üç elektron vermesi lazım. Alüminyum artı üç olmak için. Elektron veren maddedir demiş. Evet. Nikel indirgenen maddedir. Evet, indirgendiğini bulmuştuk. Alüminyum indirgen maddedir. E, nikeli indirgeyen maddeye indirgen denir. İndirgen. E, doğrudur o zaman. Alüminyum yükseltgen maddedir. E, bu yanlış. Hem indirgen hem yükseltgen olmaz. Nikel artı iki yükseltgen maddedir. E, doğru. Çünkü nikel alüminyumun yükseltgenmesini sağlamıştır. E, şimdiki sorumuz yine bir redoks sorusu. E, redoks'a başlarken ilk yapacağım şey değişen e, değerlikleri bulmak. Şurası artı beş, şurası eksi iki artı bir, toplarsam bu da artı beş olur iyot. Burası artı e, dört olur. Oksijen çünkü eksi iki. E, su değişmez zaten, eksi iki artı bir. Şimdi burada değişenler e, gözlenebiliyor. E, bu yukarıda gördüklerimi aşağıya alıyorum. İyot ne yapmış? Sıfırdan artı beşe yükseltgenmiş. İyot artı beş olmuş. E, bu arada iki tane olduğu için şuraya iki yazdım. Bir tanesi beş elektron veriyor. E, beş çarpı iki tanesi on elektron verir. Diğerine bakıyorum. Azot artı beş. Azot artı beşten bir elektron almış. Azot artı dörde indirgenmiş değil mi? E, bu sefer elektronların eşit olmadığını görüyorum. Burayı beş ile çarparsam elektronlar eşit. Şimdi çarparak burada yerine yazalım bunları. beş, e, azot artı beşin beş ile değil tabii on ile çarpacağım. beş çarpı on, on elektron. Azot artı beşin başına on yazacağız. Sonra azot artı dördün başına da bir on yazacağız. E, şimdi bakalım eşit mi? İyot iki tane E, buradaki iyotun başına iki yazdık. Hidrojenlere bakalım. on hidrojen var. iki burada var. on olması için buraya da dört yazarsam dört ikinin sekiz ve on olur. Şimdi şıklara bakıyorum. Hangileri doğrudur demiş. Yükseltgenen madde iyottur. Bakın sıfırdan artı beşe yükseltgenen maddedir. Doğru. İndirgenen madde nitrik asittir. Evet. İyot ve e, H I O üçün e, katsayıları farklıdır. Bakalım. Evet, farklıdır. O zaman hepsi doğru dedik. Sorumuz yine bir redoks. Tepkimesi en basit tam sayılarla denkleştiriliyor. Katsayıları yazınız diyor. Şimdi bazı redokslar oldukça kolaydır. Üzerinde denkleştirebiliriz bunları zaten. Şurası sıfır. Burayı artı beş olarak bulalım. Burası da artı beştir. Burası artı iki. Çünkü oksijen eksi iki. Yükseltgenme basamakları ile ilgili bir videomuz var zaten. Eğer eksikliğiniz varsa oradan tamamlayabilirsiniz. Bileşiklerin yükseltgenme basamakları toplamı e, sıfırdır. Bunu dikkate alarak yapıyoruz. Şimdi e, azot beşten e, şöyle yapalım. üç elektron değişimi var değil mi? üç elektron almış. E, fosfor da beş elektron almış. O zaman azot gördüğüm yerin başına beş, buraya da beş. E, fosfor gördüğüm yerin başına da üç yazarsam çaprazlamayı tamamlamış olurum. Denklemi eşitlediğimde suyun başına ne gelir? üç üçün dokuz. Ee, burada beş tane var. Yani buraya da iki gelir. İndirgenen madde nitrik asittir diyor. Bakalım. Evet. Yükseltgenen madde, pardon, yükseltgen madde fosfordur demiş. Hayır, fosfor yükseltgenen. Yükseltgen madde yine nitrik asittir. Bu yanlış. Suyun katsayısı ikidir demiş. Suyun katsayısını iki bulduk zaten. Yani Ceyhan doğru cevap olarak bulundu. Evet, şimdi isterseniz videoyu durdurup bunu kendiniz çözmeyi deneyin. Sonra birlikte devam edelim. Ee, tepkimesinde yükseltgenen ve indirgenen madde aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi şurası sıfır. Burası artı bir. Burası artı iki. Burası sıfır. Kim yükseltgenen ve indirgeneni soruyor. Çok kolay bir soru sizler için. Yüksel, sıfırdan artı ikiye kim yükseltgendi? Bakır. Ee, gümüş de artı birden sıfıra indirgendi. O zaman bakır ve gümüş. Bakır ve gümüş. Bakır yükseltgenen, katı olan. E, bunların yerine birbirini yazamazsınız arkadaşlar. Yani artı bakır artı iki yazamayız mesela. Yükseltgenen bakırdan bahsediyoruz. O yüzden e, bu şekilde bulmuş oluruz.
E, aşağıdaki tepkim, tepkimelerden hangisi redoks tepkimesi değildir? Şimdi bu tip sorularda size önerim, element varsa e, element oluşuyor veya elementler e, birleşip bir bileşik oluşturuyorsa mutlaka redokstur. Sağlamasını yapalım. Bakın burada bir element görüyorum, bir element daha görüyorum. Burada artı iki eksi iki yükleri. Biri yükseltgendi. Magnezyum, oksijen indirgendi. Yani redoks mudur? Evet. Şimdi şurada element görüyorum bir tane. E, redokstur diyorum hemen. Ee, devam edelim. Burada element görüyor muyum? Evet. Bu da indirgenme yükseltgenmedir. Burada element görmüyorum. Şimdi sağlamasını yapalım. Bakalım gerçekten e, doğru mu düşünmüşüz? Burası artı bir. Burası e, eksi iki artı beş. Artı bir, eksi bir, artı bir, eksi iki, artı beş. Bakın hiçbir şey değişmedi. Yani redoks olmayan Denizli. Burada da yine bir element var. O yüzden redokstur diyorum. Redoks ol-, olması için element ya girenlerde olacak ya ürünlerde olacak. Evet, redoks tepkimeleriyle ilgili indirgenme ve yükseltgenme birlikte olur demiş. Evet. Yükseltgenen madde elektron alır. Doğru. Pardon, yükseltgenen madde elektron verir. Yükseltgen diye okuyunca hata yaptım. Evet, buna dikkat edin. Yükseltgenen madde elektron alır. Yükseltgenen elektron verir. O yüzden yanlış. Elektron alan maddenin yükseltgenme basamağı artar. Elektron alan maddenin yükseltgenme basamağı düşer. Dolayısıyla bu da yanlış. Yani e, yalnız bir. Evet, yine bir redoks sorumuz var. Tepkimesi en basit tam sayılarla denkleştiriliyor. Suyun katsayısı ne olur? Hemen değişenleri buluyorum. Artı beş, artı dört, artı iki. E, kükürt artı dörde kaç elektron değişimi var? dört elektron. E, azot artı ikiye üç elektron değişmiş. üç elektron. O zaman azot gördüğüm yerin başına ne yazıyorum? dört. Şöyle. Buraya da üç yazdığımda e, eşitlenmiş olur. Şimdi kalan maddeleri eşitlemeye çalışıyorum. dört tane hidrojen var. Burada iki tane var. Başına iki yazıyorum o zaman. Diğerleri eşit. E, suyun katsayısı kaç olur demişti. iki olur deriz. Arkadaşlar bu testin e, şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.